Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Hakan var.
Selamünaleyküm.
Şimdi saklambaç oynayacağız. Benim bu boktan avatarıma hiç bakmayın. Yani güzel aslında. Ben beğeniyorum.
Benim neden benim neden bu avatarımı seviyorlar?
Ve peki şu tasarım. Ee, bilmem.
Yorumlara yazın. Bu avatarım bence daha kötü.
Allah bilir. Belki de kim geldi?
Bu daha iyi. Kim geldi cidden?
Appo geldi. Appo kimse artık. Bekle. Ali açacağım. İnşallah eve girip banladım.
Banla banla.
Ban yedi çocuk gel. Bir daha giremez bize.
Uy.
Şimdi saklambaç oynayacağız ama şu çocuğun kafasından hiçbir bok yapamıyoruz. Tamam. Evet, yumuyorum ona kadar.
Ben yummazsam.
Bak yumuyorum.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, solum, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakın nerede. Bu arada gördüğüm gibi ebesin.
Gör, göründüğümüz gibi mi olacağız?
Evet. Buldum.
Yok ama.
Buldum sarılı. Hayır buldum ama.
Yok.
Sen haksızlık yapıyorsun, buldum.
Yok abi. Hayır, beni vermen lazım.
Yok öyle. Doğru, gördüğüm zaman ebe oluyorsun.
Tamam tamam zaman sana biz. Geç boy küçültmek yasak ha, ben sana söyleyeyim.
Tamam. Aa, peki ben buradan nasıl çıkacağım? Hı.
Lan zıpla.
Ha, tamam, okey hadi.
Ha, ben eveyim.
Yum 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 göreceğim ben.
Yumayım. Hadi yumdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay.
Benim arkan sağ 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 saklanmayan hemen.
Güzel oldu bence. İnşallah görünmüyor. Hemen küçük bir bilgilendirmeyi.
Dur dur. No, dur.
Evet, bu yazı da burada birazcık kalsın.
Sen buralardasın ama nerede olduğunu ben bilmiyorum. Orada bir şey mi vardı? Bak küçültmedin değil mi?
Bir, yemin ederim. Bakabilirsin, videoyu atacağım birazdan.
Tamam. Herkes sen küçülttün. Üst kata çık.
Çıkma çıkma sen. Yüz kata çıkma.
Selamünaleyküm, aynanın arkasındaki kişi kim?
Ya <laughs> tamam tamam.
Hadi evet sen ben alıyorum. Bu kadar basit yerlerde saklama. Ama benim karakterim senden daha uzun.
Bu arada
Bu nasıl bir şey? Azaltsana.
ve çünkü ben Slender yaptım. Orası Slender'ların boyu biraz küçük oldu. Ama büyük olan da var. One. Bekle dur, yummadım daha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmayan ebe gelsin. Geliyor kardeşim. Nerede olduğumu kesinlikle söylemeyeceğim.
Alt kata bakalım ilk. Selam canım kardeşim.
Baktın, baktın ha vallahi baktın.
Tam baktım.
Ay bilme şansın.
Tamam tamam baktım. <laughs> Tamam baştan baştan.
Ağlama. <laughs>
Öf ya.
Ne yapıyorsun?
One, two, three, two, five, I one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten. Önüm arkam sağ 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 geldim. Hmm, alt kata gezelim. Burada bir var. Boy küçültmedin değil mi?
Yok.
Beni görüyor musun?
Yok.
Nasıl yok ya?
Şu an seni görüyorum.
Nasıl görüyor? Burada mı? Ne yapıyorum?
Ben şimdi gözükmüyor.
Şimdi? Şimdi?
Yok.
Şimdi?
Yok.
Nasıl, neredesin? Gizli yer bulmuş. Burada mısın? Şimdi?
Yok.
Şimdi?
Yok.
Nasıl ya? Hmm. Alt katarımı
İnşallah kameraları kullanmıyorsundur.
yemin ederim kullanmıyorum. En alt kata da bakalım yok.
Dikkat.
<laughs>
Kokusu var da çok şey ya.
Hı hı.
Aynı değil mi? Tatları farklı olsa da.
Aynen. Evet, ipucu ver.
İpucu. Bir gizli yer değil. İpucu.
Yer değil. Tuvalete mi girdi?
<laughs> Skibidi tuvalet.
<laughs> Tövbe.
Skibidi skibidi tuvalet.
Burada mısın? Görüyor musun beni?
Yok.
Skibidi tuvalette misin ya?
Yok.
Sobeleyebilirsin.
İpucu. Üst katta değilim. Ben üst katta değilim. Artık bulursun. Bir tane daha ipucu istiyorum.
Göremiyorum.
Bu son ipucunu alacak.
Tamam.
En alt kattayım.
Bir tuvalette misin? Bakacağım hemen.
Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi.
Burada mısın? Hayır.
Bu arada boyumu küçültmedim.
Şu an görüyor musun beni?
Yok.
Skibidi tuvalette değil. Şimdi?
Yok. Bu arada yalan da söyleyebiliyorum. Onu da söyleyeyim.
Ne? Skibidi tuvalet. Bir şey.
Yani en alt katta olmayabilirim yani. Onu da söyleyeyim.
Sen neden sobelemiyorsun?
Söylemiyor ki. Gördüğünde direkt ebelenecek.
Yok, sobelemen gerekiyor. Sobele istersen. Yalan söylüyorsun değil mi bana? Hızlıca koşayım ebelemeden. Hemen hemen.
Sen nereye saymıştın?
Şu çiçeğin orada. Masa var. Orada. Hadi hadi. Ha, oyunu durdu. Evet arkadaşlar, buraya saklandım. Çok iyi. <laughs> Anlamaz bile.
Anlamam bile.
Anlamaz bile. Şaka şaka. O kadar kolay bir yere saklandım ki. Şaka şaka. O kadar zor bir yere saklandım ki. No. Ama bulursa da üzülürüm. Buldu bile. Ya da bulmadı.
Bunun içindesin.
Yo, kimdir?
Ya.
Sobelemedi. <laughs> Ha! Hocam hocam oradan çıkamadı.
Oradasın. <laughs>
Ama gördüğün gibi ev olduğu için tamam. Şimdi ben sayıyorum. Tut, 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 tut. Siyah maske. Hadi. One, two.
Gizlici.
Ne diyor? Ne diyor?
Başka bir dille. Dur bot yaz.
Ben bayım. Wait, wait. Böyle ölürsün işte. Wait. Hadi gel. Yumuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öyle. Beni görüyor musun? Ay, ipucu vermeyecektim.
Bir tane yapacaktım gitti bu arada.
Gitmedi, bana ne?
Ama evet nasıl?
Ben hayır hayır.
Tamam öyle sorular sorabiliyorsun. Hiç söz hakkın gitmiyor yani. İstediğin kadar sorabiliyorsun.
Hı, ipucu şey oldu. Sobe.
Ya abi.
Sen. Ay, boy küçültmüşsün bana ne?
Baksana, az baksana, az baksana. Merdivenleri az baksana. <laughs>
<laughs> Ama sen boy küçültmüşsün.
Abi sen ne yaptın orada?
Niye yapmadım? Uzandım ben.
Evet.
Yo bak böyle yaralı. Böyle geldim sana.
Tamam, ben sayıyorum. One, two, three, four, five.
Hayır bekle bekle bekle. Boyu küçültmek var.
Ya abi bu çok...
Aa, tombik herif oluyorum. Buraya bak. <laughs>
Dur ya ben karakterimi değiştireceğim. Az bir dakika çekişim gelsin.
Şimdi başlama, bekle.
Abi yok.
Eve bir göz atmak istiyorum. Daha yeni aldım evi. Tamam, göz attım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hadi bakalım sağ sola saklamayan ebe.
Pardon pardon.
Bana ne artık saklansaydın. yirmiye kadar saydım senin için de.
Ne? yirmiye kadar mı? Bir saniye gibi geçti. Bu ne? O ben değilim ki.
<laughs>
Bu anne. Bu anne. Bu anne. Sobe ben seni buldum. Hem de ben boy küçültmemiştim. Sobe.
Evet, evet.
Hayır ben seni boy küçültmedim bir kere. Bak bak bak.
Hayır sen ebesin. Boş yapma hadi.
Evet tamam ya.
Dur.
Bekle bekle.
Sana bir şey söyleyeceğim. Az bana baksana. Sence ben mi doğru söylüyorum? Yoksa sen mi? Dur şimdi bir şey yapacağım. Ya nerede lan?
Ne? Bu benim karakterim.
Dur lan bir şey bulamıyorum. Az salsana beni. Dur bir şey bulacağım. Lan bulamıyorum, bu ne? Lan nereye koydunuz? Ee, yok. Lan bu da değil.
Hakan. Ee, bekle.
Ağlama. Sarıyor ağlama. Sarıyor ağlama. Sarıyor ağlama.
Buket'e çok ağlıyoruz. Allah rahmet eylesin Buket.
Anlık ben. Dur nerede o? Dur aradığım şeyi bulamıyorum.
Yanına da Atabey.
Dur. Aradığım şeyi bulamıyorum. Buldum, buldum, buldum. Vallahi buldum, vallahi buldum.
Çok güzel oldu.
Selamünaleyküm Buket. Seni bununla vursam mı? Yoksa dedemi mi vursam?
Atabey'e mi güveniyorsun yoksa Buket'e mi? Ha.
Yüzde bin trilyon şans Atabay'ı daha çok seviyorum.
Tamam ben sana doğru cevapları vereceğim. Ve bekle videoyu bitirelim. Bye bye.